Dinliyorum abla. Haber var mı söyle.
Parvati, aslında var. Ben evde demir tozu buldum.
Ne?
Evet, demir tozu.
Kiminmiş?
Önce iyice bir araştırmam gerekiyor. Ancak sonra söyleyebilirim.
Abla, Rudra'nın yediği tatlının içinde demir tozu var mıydı? Bunu öğrenmen gerek. Bunu öğrendikten sonrası kolay. Kimin kasten böyle bir şey yaptığı çıkar ortaya. Kanıt gerekiyor.
Ama bunu nasıl yapabilirim?
Rudra törende tatlılardan birinin yarısını yedi. Diğer yarısını da odasına götürdü. Lütfen gidip bak, eminim orada bir yerde duruyor.
Peki, tamam, hemen gidiyorum.
Buldun mu?
Bakıyorum. Hayır Paro. Bakıyorum ama hiçbir yerde tatlı yok. Buldum. Paro, yarım tatlı parçasını buldum. Ben şuna bir bakıp seni arayayım. İçinde demir var mı acaba?
Peki.
Mıknatısı odamda bırakmışım. Onu alayım, tatlıya bakıp seni hemen arayacağım.
Peki abla.
Samrat uyanmadan önce odaya dönüp mıknatısı almalıyım.
Anne, beklemekten başka ne yapabiliriz ki?
Gelin hanım,
Evet. Evet anne.
gece bekçiliğine mi başladın nedir? Bu saatte ne geziyorsun ortada?
Siz nereye gittiniz anne?
Cevap vereceği yerde bir de soru soruyor. En son polislikte mi karar kıldın?
Hayır, ben az önce odanıza süt götürmüştüm de sizi orada göremeyince...
Hastaneye gittik.
Rudra nasıl, daha iyi ya?
Hala baygın. Güneşin doğmasına da daha birkaç saat var. Ama ben soruma hala bir cevap alamadım. Evin içinde neden hayalet gibi dolaşıyorsun öyle?
Ben az önce söyledim ya, birazdan yatacaktım zaten.
Hadi git. Git yat hadi.
Bu kızda bir şey var, çok tuhaf davranıyor.
Anne, evdeki heykellerden de şüphelenmeye başlayacaksın. Ben yatıyorum.
Ne dik dik bakıyorsun öyle? Sana sabahın köründe neden ayakta olduğunu sordum. Ve o elindekinde ne var?
Ben mutfakta omlet hazırlamıştım da.
İyi. Yumurtaları kızarttın mı, çiğ mi kullandın?
Ne?
Aha, senin saçmalamaya hakkın var, benim yok, öyle mi? Sana çok açık ve net bir soru sordum gelin hanım. Sabahın köründe ayakta işin ne? Ve elindekinde ne var?
Bu Parvati'ye kahvaltı götürmek istedim hastaneye.
Yalan söyleme.
Hayır.
Ver şunu bakacağım.
Mahitri, sen hazırsın değil mi?
Evet.
Önce seni hastaneye bırakırım, oradan da işe geçerim. Ha, anne biz Maitri ile hastaneye gidiyoruz.
Tamam.
Tamam.
Hadi.
Bu kızın tavrı bir gecede inanılmaz şekilde değişti.
Ne düşünüyorsun anne? Bizden gerçekten şüpheleniyor mu?
Parvati kızım, bir gelişme var mı?
Parvati. BS'de soruşturma açtı. Konuyu iyice araştıracaklar. Gerçek ortaya çıkacak.
Aman bunu sonra konuşalım. Önceliğimiz Rudra'nın sağlığı. Doktor dün hepimize dedi ki, Rudra sabaha kadar kendine gelmezse...
Amca, aman. Rudra'nın yanından ayrılmayın. Ben bir yere gitmek zorundayım.
Kızım nereye?
Ona gideceğim. Çünkü Rudra'nın iyileşmesini sağlayacak gücün tek sahibi o.
Anne. Anne lütfen beni dinle. Gel son bir kez daha deneyelim. Yapalım bitsin.
Hayır. Şu anda hiçbir şey yapamayız Sümer. Çünkü bence Mahitri ikimizden de şüpheleniyor. Bir şeyler soruyorum, bir cevap bile vermiyor. Kendi de tuhaf tuhaf şeyler soruyor. Sabah çıkarken çantasında ne olduğunu sordum. Sanki ceset taşıyormuş gibi nereye saklasın bilemedi.
Anne. Her yere dökülmüş bu.
Evet biliyorum, kaza oldu. Ben telaştan döktüm.
Peki ya bu süt?
O sütü Mahitri mutlaka bir şeyler biliyor. Mahitri.
दिल की धड़कन सुनी।